Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genshin'in 5.2 yamasının canlı yayın özetiyle beraber karşınızdayım. Bu videoda yamada gelecek olan yeni bölgelerden, yeni içeriklerden, yeni ejderlerden, yeni karakterlerden, yeni bannerlerden bahsediyor olacağız. Gelin hepsine teker teker bakalım ama öncelikle 3 adet kullanabileceğiniz sınırlı süreli köken taşı kodları var. Bunları ben aşağıda size bıraktım. Sabitliden, açıklamadan veya ekrandan bu kodları alabilirsiniz. Kullanmayı unutmayın. Kullanım süreleri yaklaşık bir gün çünkü, kaçırmayın derim. Son olarak bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarım da aşağıda bulunmakta. Oradan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Öncelikle herkesin merak etmiş olduğu kısım bannerlar. İlk fazda hem Chasca, Lyney, 4 yıldızlı olarak da Ororon bu banner'da yer alacak. İkinci fazda ise Neuvillette ve Zhongli yer alacak. Yani bu bannerlar gayet ikinci fazla kayacak gibi gözüküyor. Herkes oraya abanacak gibi gözüküyor ama ben yine bir hangisi almalı videosunu yarın veya öteki gün paylaşıyor olurum. Oradan da kararsız kalmışsanız veya biraz daha karakterleri detaylıca merak ediyorsanız göz atabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok da düşünmeye <laughs> gerek yok gibi bu bannerlarda diye gözüküyor şu anda. Şimdi geçelim o zaman yeni karakterlerimize. Chasca. 5 yıldızlı rüzgar ve on-field, yani alanda durup savaşan bir karakterimiz, DPS karakterimiz. Bu karakter E yeteneğiyle beraber Natlan'da veya herhangi bir bölgede özgürce gezinebiliyor. Tabii Phlogiston olduğu için Natlan'da çok daha rahat bir şekilde gezinebilip özgürce hareket edebiliyor ve bu karakterimiz yani Natlan'da gezinebilen en iyi karakterlerden biri olacak zaten doğrudan. Karakter uçuyor, iyi güzel ama bu karakterin başka nesi var? Eğer ki siz Chasca ile beraber E yeteneğini kullanırsanız kendi tüfeğini binerek burada biraz daha havadan yükselerekten vuruşlar yapıyor ama havadan saldırı yapmıyor, onu yanlış anlamayın. Yüklü saldırı oynayan bir karakter bu. Siz bir yüklü saldırıya basılı tuttuğunuz zaman mermileri biriktirmeye başlıyorsunuz. 6 adet kadar mermiyi biriktirebiliyorsunuz ve bunları tek seferde ateşleyip hasar veriyorsunuz. Bu mermilerin olayı sadece bu mu? Takım arkadaşlarınızın farklı elementleri varsa onların da elementlerini absorbe edip reaksiyon tetikleyebiliyor. Peki bu nasıl oluyor? Sallıyorum, takımınızda Furina, Rosaria veya Bennett var. Bunların hepsini ele almışsınız. Şimdi burada ateş, su ve buz elementleri bulunduğu için son 3 mermiyi ateş, su ve buzla yükleyebilme şansı oluyor. Ve bunlarla beraber erime, buharlaşma gibi reaksiyonlar tetikleyebilme imkanınız var. Bir rüzgar karakterinin bunları yapması gerçekten çok iyi. Ne kadar fazla ön plana çıkar onu şu anda bilemiyoruz ama geldikten sonra test ederiz. Bu açıdan güzel. Takım kurulumu birazcık geniş olacaktır. Sadece farklı elementler olması yeterli olduğu için bu mermileri yükleyebilmesi için. Ama onun dışında geldikten sonra bir görmek gerekiyor tabii ki. Ultisi ise biraz daha basit tutulmuş maalesef ki. Ekstradan bir alana patlama yapıyorsunuz. Ardından tekrardan 6 adet mermi ateşleyebiliyorsunuz ve bunlar yine element absorbe edebiliyor. Hani buraya bir elektrik karakteri de atıp yüksek voltajlı da oynayabilme şansınız var. Veya elektrik yüklüye de oynayabilme şansınız var. Artık bekleyip göreceğiz nasıl takımlar daha ön plana çıkabilir diye. Ama genel oynanışı bu şekilde. E'ye bas, yüklü saldırılara abanıp dur. Farklı pek bir şey yapmıyorsunuz maalesef karakterde.
Şimdi geçelim Ororon'a. Ororon biraz daha uğraşılmış gibi geldi bana 4 yıldız olmasına rağmen. Karakterimizin olayı şu. Ororon alan dışındayken bile gece ruhu formuna girdiğinde aktif bir şekilde bunu tutabiliyor. Yani yadigar setleri, pasifleri gibi özellikleri çalıştırmaya devam edebiliyor. Ayrıca Ororon yeteneğini kullandıktan sonra rakipler elektrik yüklüden hasar alırsa veya takım arkadaşlarınız gece ruhu tesiriyle bir hasar verirse Ororon yükü biriktirip en sonunda bu yükü kullanıyor. Gece ruhu formuna giriyor ve bu form sayesinde alan dışındayken veya alandayken fark etmez. Rakiplere vurulduğu zaman onların üstüne yıldırımlar düşürmeye başlıyor ve sürekli elektrik hasarı veriyor. Yani bu karakter sub DPS. Alan dışından güzel bir hasar çıkartabilme kapasitesine sahip. Ultisini kullandıktan sonra ortaya bir küre atıyor. Bu küre etrafındaki düşmanlara ses dalgasıyla hasar verip elektrik hasarı çıkarmış oluyor. Sürekli elektrik yüklü reaksiyon oynuyorsunuz Ororon'un takımlarında genellikle. O yüzden hani su ve elektrik karakterleri Ororon'un partilerinde çok fazla ön planda olacak. Natlan'da her bir karakter gece ruhu tesirine de sahip olabildiği için Natlan'da herhangi bir elementteki karakter de Ororon'un takımlarında yine güzel bir şekilde yer alabilir. Karakter sadece Phlogiston özelliği sayesinde normalden biraz daha yükseğe atılıp havada süzülebiliyor. Bunun dışında yine bazı puzzle'ları da çözebilmesi için yüklü saldırısını kullanabiliyor. Ayrıca havada asılı kalarak yüklü saldırı gerçekleştirebiliyor. Bu daha çok puzzle'ları rahat çözebilmesi için. Son olarak takımınızda Ororon varken daha hızlı bir şekilde uçabiliyorsunuz. Peki bu yeni ejderlerimiz neler? Kırmızı bir adet ejderimiz var. Uçma kabiliyeti aşırı iyi. Çok rahat bir şekilde gezinebiliyor. Chasca'nın zaten kuş tüyü kabilesinden olan bir ejderimiz bu. Bunun zaten mantığı sadece uçmak ama çok rahat bir gezintiye sahip. Kesinlikle aşırı rahatlatacak bizim Natlan'da gezintimizi. Ve bir de mavi olanlar var. Citlali ve Ororon'un kabilesinden. Bu mavi küçük tatlı ejderlerimiz ise duvarlarda veya dağlarda işte bazı yerlerde görmüş olduğunuz iki boyutlu resimleri üç boyutlu bir cisim haline getirip bunları puzzle olarak kullanabilmenizi sağlıyor. Yani basit bir şekilde puzzle yapıp duracaksınız. Ve buna özel zaten bir tane görev serimiz olacakmış. Bunu nasıl daha rahat ve net bir şekilde kullanabiliriz diye bize öğretecek gibi gözüküyor. Yeni bir iki tane kocaman bölgemiz var. Yani tek bir bölge olarak geliyor demeyeyim. İki parçalı bölge olarak geliyor yeni bölgelerimiz. Bir tanesi zaten işte bu yeni kabilelerimizin alacağı, yer alacağı bölge ki yeni kabileler demişken iki adet kabilenin de kilidini açabileceğimiz için yine haftalık görevleri yapabileceğiz bu kabilelerden itibar görevi olarak. Ayrıca Oçkanatlan isminde yeni bir yasaklı bölge geliyor. Hiçliğin el sürmüş olduğu bu bölgede biraz daha hikayesel olarak ilerleyebileceğiz gibi. Zaten hükümdar görevi de olacak ama bu yeni yamada gelecek olan hükümdar görevi biraz daha hani öteki hükümdar görevine giriş, hazırlık görevi olarak düşünün. Buradaki hikayedeki temel olayımız aslında bizim işte insanlarımız, Natlan'daki insanlar savaştan yeni çıktı. Birazcık daha iyileşmeye ve kendilerine gelmeye ihtiyaçları var. Bir toparlanma süreci olacak. Karşı saldırıya hazırlanıyoruz Hiçliğe karşı. Onu ele alacak ama Capitano gibi önemli karakterler de burada yer alacağı için 500 yılki önceki felaketten birazcık bahsediyor olacak. Bakalım ne kadar fazla detay verebilir. Kendisinden kaynağı hakkında ne kadar bilgi edinebiliriz onu görüyor olacağız. Ayrıca bu yeni bölgenin içerisinde bir adet de bize küçük yoldaş eşlik edecek. Bunu kalıcı olarak elde edebilir miyiz, elde edemez miyiz? Zaten görev süresince oynayıp görürüz.
Artık anlarız diye düşünüyorum. Şimdi gelelim o zaman ana etkinliklere, yan etkinliklere vesaire. Ana etkinlikten ücretsiz 4 yıldızlı bir kılıç elde edebileceğiz. Tasarım oldukça hoşuma gitti. Bu ana etkinlik ise 3 farklı faza ayrılıyor. Birinci kısmında ruhları kapılardan geçirip kurtarmaya çalıştığımız takım çalışması gerektiren bir oyun. 4 kişiye kadar beraber oynayabileceğiz. İkinci fazda bir çarpışma etkinliğimiz var. Belirli reaksiyonları tetikleyerek veya görevleri yaparak ekstra puan kazanıp rakipleri def etme. Üçüncü kısımda ise sağ taraftaki parçaları kullanarak üst üste dizerek sol taraftaki görüntü elde etmeye çalışacağımız basit bir puzzle oyunu. Şimdi geçelim yan etkinliklere. Yan etkinlikler bu sefer güzel gözüküyor bu arada genel olarak. Adventurous Trails var. Yani bu ne? Takım arkadaşlarıyla beraber, yani başka oyuncularıyla beraber oyuna girip sınırlı süre içerisinde belirli aşamaları tamamlamamız gerekiyor. İşte bunlar parkur olabiliyor, belirli yerleri patlatmak olabiliyor, düşman kesme olabiliyor. Bu güzel bir etkinlik ve yeni karakterleri de eklemişler, o açıdan iyi. Bir sonraki yan etkinlik birazcık daha TFT'ye benziyor aslında. Olayımız şu. Bizim önümüze bazı rastgele canavar seçimleri sunuluyor. Biz bunları elde edip kendi destemize ekliyoruz ve bunlar sırayla otomatik olarak çıkıp savaşıyor birbirleriyle beraber. Otomatik bir savaş yapıyorlar aslında orada ve biz bunları elde ettikçe daha da fazla geliştirebiliyoruz. Bayağı bildiğiniz TFT mantığı şeklinde yapmışlar bunu Pokemon'dan ziyade. Sonraki etkinlik ise yine bizim bu önceden gelmiş olan etkinliklerden biriydi. Hayvanların bakış açısıyla beraber onların konumu nerede diye bulmaya çalışıyoruz. Bunların hepsinden zaten köken taşı elde edeceğiz. Son olarak Ley Hattı etkinliği var. Ley Hattı etkinliğinden de kitap veya mora kasabileceğiz. Ve bir adet de bu kart oyununa özel bir etkinlik geliyor. Daha böyle alışılagelmişin dışında daha fazla kart kullanımı, daha fazla karakterin olması, çok fazla canların olması, çok fazla hasar çıkması gibi bazı eklentileri olacak. Denemek isteyen bir göz atabilir zaten oradaki kısmı da. Ve artık genel olarak sistem optimizasyonları var bu konuda. Zaten çoğunu geliştirici notlarında bahsetmiştik, orada anlatmıştık. O yüzden onların üstünde çok durmayacağım. Yadigarlar otomatik kilitleme, yıldızlama gibi bazı özelliklerimiz var. İşte ağaçlardan odun toplamayı biraz daha geliştirdiler. Bunun dışında işte animasyonlarda bir şeyler üretirken veya birleştirirken çıkan animasyonu daha fazla hızlandırıp kısaltmışlar. Bunun dışında çok fazla bir olayımız yok ama Hayal Dünyası Tiyatrosu ile ilgili ufak bir gelişme var. Hayal Dünyası Tiyatrosu'nda özel konukların birazcık daha etkili olmasını sağlayacaklar. Bununla birlikte önümüzdeki sezonda elektrik, su ve rüzgar elementleri bulunacak. Aklınızda bulunsun. Ve artık siz bir destek karakteri olarak işte ne bileyim önümüzdeki yamada işte gittiniz Kazuha koydunuz. Sizin koymuş olduğunuz Kazuha'yı arkadaşlarınız ne kadar süreyle, kimler ne kadar fazla kullanmış gibisinden görebileceksiniz artık. Bu tarz ufak bazı detaylar var. Bir de bu Hayal Dünyası Tiyatrosu'nda karakterleri sınıflandırma var. İşte bu alan dışından, bu alanda iş yapıyor. Alan dışından şu kadar fazla karakter koyman önerilebilir. Şu elementten şu kadar karakter lazım gibi gibi öneriler yapıyor olacak. Biraz daha rahat dönebilin diye. Bu yeni bölge ile ilgili ayrıca siz keşif yaptıkça yine yamaya özel olarak keşfi ne kadar fazla çıkartırsanız, belirli bir yüzdelik geçerseniz ekstradan ödüller elde edebileceksiniz gibi bir içeriğimiz de bulunmakta. Ve yama özeti bu kadar. Paylaşılan içeriklerimiz bunlar.
Valla ben yamayı genel olarak iyi buldum. Zaten şu anki oynadığımız yamadan çok daha iyi olduğu kesin. Yeni bir bölgemiz var. Alabileceğimiz daha fazla ödüller olacak. O açıdan güzel. Bekleyip göreceğiz. Hükümdar görevi kısmı birazcık zayıf kalabilir. Çünkü yan görev olarak işlenecek biraz daha bu seferki. O yüzden asıl bomba 5.3'te geliyor olacak. Bakalım bekleyip göreceğiz o zaman neler geliyor diye. O zaman benim anlatacaklarım bu kadar. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz bu yama özeti hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu yamadan beklentileriniz iyi midir, kötü müdür? Beklentinizi karşılayabildi mi bunlar? Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Calling out Mayday.